Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. İki gündür video atamadım. E, çünkü internetimiz yoktu, bayağı bir sıkıntılıydı. Ondan dolayı video atamadım. Bugün bir video çekeceğim. Şuayb ayarladı internet işini. Allah razı olsun, bir ablam da ayarladı. Teşekkür ederim ondan buradan tekrardan. Ondan dolayı şş, Mehmet dur oğlum. Bugün bir video çekeyim dedim. Biz de bağ kazmalamaya geldik. Şöyle göstereyim. Şu arayı kazmaladık. Oturduğumuz yer kaldı sadece şu an. Bayağı var yer. Videomuza geçelim. Mehmet'im. Yey. Aha bak su iç aşkım. Al. Mehmet'imi de getir. Ana. İnci bakıyor. Kazmayı almaya <laughs> çalışıyor şu an. Şşş. Şunu böyle göstereyim. Bayağı iyi. Bu aramız kaldı. Şu ayıp da üst kısmı furuyor. Böyle. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi babaannemgile gideceğiz. Bunlar sakızlık. Size göstereyim böyle. Bunu ne yapıyoruz? Soyuyoruz. Lale abla da bilir bunu. Çiğdem abla da bilir. Tek elimle biraz zor olacak. Ama size göstereceğim. Yani yerler, severler onlar da. Şöyle bizim köye de anaklayın. Böyle soyuluyor. Hep alınıyor yani bunlar. Ben biraz alamıyorum elime. Ondan sonra istersen şu derisini de soyuyorsun. İstersen soymuyorsun, yiyorsun. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten. Yani öyle. Bayağıdır, iki ay bayağıdır diyeyim. İki gündür video falan da çekemedim. Yani. Özlediniz mi beni <laughs> diye soruyorum. Belki özlemiştiniz yani. Ben sizleri özledim hepinizi. Yani bakıyorum yorum falan gelmiş mi diye. Yorum falan göremiyorum. Neden Zehra şey yapmıyorsun falan diye video atmıyorsun falan diye yorum bile atmıyorsunuz. Özlemiyoruz mu beni, ne yapıyoruz bilemiyorum artık. Ya sessiz konuşuyorum çünkü buralarda ev var. Ondan dolayı fazla sesli konuşmak istemiyorum. Yani çok kişi, kimseyi tanımıyorum buralarda. Ondan dolayı işte böyle soydum. <laughs> Onu da bir elimle göstereyim size dedim. Yani. Şimdi galiba babaannemgile gideceğiz. Belki biraz oralarda da video çekebilirim sizlere. İnşallah beğenirsiniz videolarımı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bağa çıkacağız şöyle.
Koş.
Göstereyim size. Şöyle.
Zehra, Zehra. Yananı görüyor Allah.
Vallahi.
Anne. Oo. Bunların biri Mehmet'e baksa. Yavrum, yavrum, dostlarına kurban olsun babanı.
<laughs>
<laughs> Çekiyor muydu ki?
He.
Yavrum, sen bizi burada bekle. Biz orayı vurup gidelim evet, tamam mı? Yalan Mehmet seni kandırıyor. Heh, tamam. Benim oğlum böyle.
İnci.
Ha. Tamam mı? Bu iki kişi yeri bir anam düşecek tam. Çağına bak kız düşecek.
Böyle zeytin ağacı da var arkadaşlar. Zeytin vermeyen ağaçlar da var. İnsanlar olduğu gibi.
Bak bak bunlar sana.
Yani huzur vermeyen insanlar da oluyor bazen hayatta. Çok kişi. Ana buralar kapalı. Nereden ineceğim ben? Şuradan inek. Yerden atlıyor. Aha da geldik. Otları görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de taş şuraya e, parmağımın olduğu yere kadar çıkıyor. Böyle burayı fırmıştık. Öbür taraftan furduk. Sabahtan beri geldik. Buraları furduk. Şimdi az bir yer kaldı. Maçım. Ne yapıyorsun paşa sen? İğrenç. İğrenç, iğrenç, iğrenç. Evet arkadaşlar, şöyle manzarayı göstereyim. Evet. Mehmet de oynuyor.
Zeytin ağacı.
Evinize mi gideceksiniz yavrum? Tamam indi sen gitmiyorsun. İndi oradan gitsin çocuklar hadi bak.
<laughs>
Sen Mehmet'in yanına gel.
İnci, İnci ne toplamaya gittiydi anne?
Gel o.
İnci bir şeye gitti. Mehmet'in yanında oturuyordu.
Ölümcül.
Ne?
Mehmet. Ölümcül.
Hasan'a dur diye Hasan da küçük çocuklar buldu. Çocuklar. Video çekeyim.
Telefonla konuşuyor.
Arkadaşlarla konuşuyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son gaz, son gaz çalışmaya devam, durmak yok.
Durmak yok. Kazmalamaya devam.
Yani kazma batmıyor şu anda gördüğünüz şekilde. Sallıyorlar ama. Şöyle güzel bir köyün manzarasını göstereyim size şu anda tam bulunduğum yere.
Abi.
Güneş de hemen hemen batıyor, az pek bir şey kalmadı. Memo. Mehmet de Zehra İnci'yi sevmiyor biliyorsunuz ki. İnci de durmayı istemiyor. Mehmet.
Baba baba.
Bap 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 bap. <laughs>
Abi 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 anladı ya video çekildiğini, bak bak. <laughs> Ben <laughs> abi şu çekiyor sanki ben.
Babam diye. Babam diye baba.
Ben buraları biliyorum işte diyor.
<laughs> İki tane dişi var, çirkin çirkin nasıl gözüküyor.
Böyle ya yedi.
Efendim babam. Baba. Babam diyor.
Şu anda çok güzel şeyler yapıyor yapacağım.
Bizim evde gözüküyor ha.
Yok ah oradaki ev bizim evde yeni inşaat yapıldı ya, ora görünüyor abi.
İşte geçen seferinde şuradaydık arkadaşlar. Şu karşı bağdaydık. Bakın çizgili olan şu evin çaplamasına sağına doğru giden bağdaydık. Ondan sonraki gün bakın şu evin üstündeki bağdaydık. Hani böyle bembeyaz bir yanlı bir yanlı da çok siyahımsı duran bağ var ya. Oradaydık. Bizim aşağı cami. Aşura muhtarın ev. Önünde araba olan bakın. O benim elim ne kadar titriyor. Şurada muhtarın evi. Beyaz araba var bak, Burak Bey var orada.
Aha ora Süleyman Osman'ın ev. Aha ora Çınargil'in ev.
Köydeki evlerin yanında.
Ha, evleri de sayayım da. Aha orada Kosel'in Adalet'in ev. Aha orada Kosel'in Ahmet'in ev. Ondan sonra böyle gidiyor işte yani. Anlat anlat biter. Bitmez. Şimdi şöyle biraz da bu yanını anlatak. Şura Hasan Burçak'ın evi. <laughs>
Anne, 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 anne.
Şu dağın ardı Zehragil'in köye gidiyor zaten. Şurada delikli taş var. Şurada bakın. Şuradaki o yukarıda gözüken ev değil. O su deposu arkadaşlar. Köyün su deposu. Delikli taş şurada. Yapraklar açmış. Arkadaşlar aslında patır patır vurup gideceğiz ama vuramıyoruz. Çünkü üzüm kökleri gördüğünüz şekilde yaprak açtı hep. Ondan dolayı bir şey yapamıyoruz. Dolmalık olmuşlar bunlar. Yani kazmayı vurdukça e, onlara zarar gelecek diye pek şey yapamıyoruz. Söktüğümüz otları da zaten görebilirsiniz. Ve ben şimdi neden bu kadar rahat video çekiyorum derseniz onlar kazmalıyor da sen video çekiyorsun. Ben onlardan öndeyim.
Galiba beni çekmedi Mehmet.
Seni mi çekeyim oğlum? Tamam gel. Aha. Arkadaşlar Mehmet'i çekiyoruz. Tamam seni çekiyorum. Aha. Mehmet.
Sinirlendi sinirlendi.
Baba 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 yap bakayım bir. Bab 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 bab.
Dur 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 dur.
Babamı e, uyurken görmüş arkadaşlar bu. Babam uyurken horlar. Bizim yanımıza geliyor uyurken <laughs> yapıyor. Horlama taklidi yapıyor Mehmet. Ya bırak adamı geçsin.
Bırak. Ben bırakayım abi. Abi.
Yok, toprak yer. Azıcık al. Aha böyle bir gezdi be yavrum, hadi.
Anne çok ağır.
Alan ufak. Ondan dolayı pek bir şey yapamıyoruz.
elli kilo var yani.
Hani güzel videolar çekemiyoruz ama akşam babaannemgildeyiz. Zera gel hamur yoğuracak. Onları da göstermeye çalışacağız sizlere. Aa, orada Köse'nin Recep'in evi, onu demeyi unuttum bak. Recep Türk'ün evi.
Abi bak bizim okul servisleri gidiyor.
Şu.
Amcan da izle.
Şahip abi. Şahip abi.
Recep abi. İzliyorsan videoyu yorum yap altına.
Şahip abi.
Sende iş ahlakı yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun.
Başka oynayacak bir şey yok ki.
Seninle sonra konuşacağım mülayim.
Olabilir.
Olabilir ha?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava kararmaya döndü. Bağı daha yeni bitirdik. Ve selam, daha biz kaçar. Bir daha bizi burada bu- görürse <laughs> ne demeler anne.
Babaannemgile iftar açmaya gideceğiz. Biraz orada da video gösteririm belki sofrayı falan. Yorulduk yani. Video çekmeye halimiz bile yok. Evet arkadaşlar.
Babaannem gel.
Kelem dolması yapmış babaannem.
Bak bak. Ne çiçi
O ne?
Bu da pilav.
erkeğin mi sen hiç babaannesi ayakkabı.
<laughs> Dedemle ikisi olduğu için.
Döktürmüş babaannem yine.
Bir de yoğurtlu makarna yapıyor.
Çay da demliyor galiba. Babaannem.
Ne diyor oğlum, ne diyor?
Evet arkadaşlar, dedem de geliyor.
Ana ben de kadar. Anne ya benim alnım yanıyor ya.
Enük yak çık çık çık.
Bizim küt...
Anne.
Ana.
Allah'ı gördün mü? Bunları götürüyorum birini. Abi bu sarıyı mı alsam karayı mı Zehra?
Abi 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 onu eve
Kara çok güzel duruyor Şuayb.
Karayı mı alayım?
Şuayb.
Zehra karanın ayaklarına baksana. Göz elleme. Hangisini veriyorsun lan inekleri?
Arkadaşlar çükelikli yumurta yapıyorum. Babaannemin çükeliği vardı dolapta. Bu da yemeğimizin yağı.
Nereye diyorsun? Üşüdün mü baba sen, ne diyorsun?
Yumurtamı ayarladım.
Ben de aynı koyunla geliyorum. Bir ısıtma tutuyor baba beni.
Ebem de bunu ayarladı.
Ben biraz daha acık şey etsin.
Evet.
Ferah etsin.
Video çekiyorum, dur.
Gel. Anne anne kara kuzuya bak lan, bizim kuzu bundan akça.
İşte benim kara kız o benim. Dedem onu bana verdi.
Güzel ya. Rengi anne bak bak.
Dede dede ardaya bak.
Simsiyah. Boncuk. Kara boncuk.
Sen gel daha buradaki kara kuzuya bak, taşlı kuzuya. Bak halacığım kapıya, kediye bakayım.
Bak bak büyük çobana bak Berendi.
Baba baba ardına bak baba.
Allah.
Seversen bak hele lan arkaya da saç.
Mehmet.
Bak.
Benim oğlumun saçlarına bakın, saçlarına.
Parçala şu abi.
<laughs> Oo, kıvrık kıvrık.
Mehmet.
Mert baba. Mert baba.
Hep öyle diyor.
He?
Düşen yavrum.
Evet arkadaşlar, şimdi pul biber ekeledik. Çökelikli yumurtamızı ayarladık. Dedem sinirleniyor video çektiğim için. Ebe açalım şeyimizi. Evet, nanesini yaptı. Bu da kelem dolma, en sevdiğim dolma.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan okundu yapmış tabi.
Annem. <laughs>
Okundu okundu.
Evet, soframızı kurduk.
He.
Ezan da okunuyor.
Ha. Ha. Mehmet'im.
Anne anne anne.
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Babaannemgilde kalıyoruz İnci ile biz. Yarın bayram için ekmek yapacağız. Yarınki videoya da hazır. Hazır değil yani, hazırlayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Arabayla gel.
Yok, törtörlüyle gelecek.